Gözükmüyor.
Ritmini bozma.
Karşımızda kim var bilmiyorum. Şöyle vuralım.
Geri çekil. Olmak ya da olmamak. İlk kan. Hız, dikkat ve güç.
Tehlikeli.
Tek atış. Tamam.
Neyse şunu kesecektim de kesmiyorum. Ya base gideceğim kanka ya da öleceğim yani bunu kesme riskine karşı. dört levelde. Çok zor ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Çimende bir ihtimalle beni bekliyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka canımın olmadığını görüyorsun yani. Ne gerek var ki dostum?
Önce koridoru ittir.
Vallahi canım yok yani, ona girsem de beraber öleceğiz.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Abi kilimi çalma. Abi neden ki? Abi çalma şu kili, gözünü seveyim ya. Eyvallah.
Hız, dikkat ve güç. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Saldır. Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Çok iyisin oğlum lan.
Düşman katledildi.
Çok iyisin oğlum lan.
Hızlı, daha hızlı.
Abi bu çocukluğu da çalmış. O yüzden soru diyor bana. Ağzına koyayım, kilimi de mi çaldın?
Geri çekil. Olmak ya da olmamak.
Kanka klip çıkartamıyorum ki. Son vuruş yapıp çalıyorlar ya. Ulti yiyeceğiz.
Geri çekil. Ritmini bozma.
Ultiye tek yiyebilirim şu anda. Canım çok az. Çok tehlikeli bir şey yapıyorum şu anda.
Tek atış.
Ya kanka o killer bende kalsa adama fark açacağım ama hani.
Saldır.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Artık.
Bir düşmanı katlettin. İki de iki.
Çok güzel.
Tek atış.
Ben buradan kule açacağım. Minyon da kaybedecek. Galiba minyon kaybedecek. Galiba minyon kaybederken ben buradan yarayacağım.
Katledildi. Hızlı, daha
Buradan iki yüz de kule barikatından kasacağım.
Hız, dikkat ve güç.
Allah.
Buraya kadar. Takımın bir, iki de iki.
Baba, Baba Pro mu koymuş ismini? Baba Pro.
Olmak ya bir düşmanı katletti.
Düz atakla kestim adama değil.
Rakip katledildi. Hız, dikkat ve güç.
Dyrroth gelene kadar şu kuleyi açalım mı kanka? Dyrroth'u da kesebiliriz bu arada burada.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil.
Sıkıntı yok, çalabilir. Ben de on ikini çaldım. Bir bile açmadım yani.
Takımın bir kule yıktı.
Gerek yok. Tertemiz bitiririz oyunu.
Kuleniz yıkıldı.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Vurun abi kuleye, vurun.
Bir kuleyi yıktın. Kuleniz saldırı altında. Ritmini bozma. Saldır.
Bence oraya gitmemize hiç gerek yok ya. Toplanın burada, burayı keselim.
Bir düşmanı katlettin.
Oyunu bitirsek mecbur gelmek zorunda kalacaklar.
Buraya kadar. İki de iki. Seri katil. İki de iki.
Aa, üç yüz canlı kaçtı lan adam.
Tamam. Harika oyun. Ritmini bozma. Takımın kaplumbağayı katletti.
Ben yedi K kastım mesela ama. Oradan kule açacağım.
Hızlı, daha hızlı.
Kana susamış.
Aa, kaçmamız lazım ama. Burada savaşalım.
Katledildi.
Burada savaşalım.
Saldır. Anlaşıldı.
Burada savaşalım arkadaşlar. Burada üç kişi kesebiliriz adamları. Yukarı gitti adamlar.
Toplan. Rakipsiz. Takımın bir kule yıktı.
Sıkıntı yok.
Efsanevi. Bir kuleyi yıktın. İki de iki. Tek atış. Takımın bir kule yıktı. Hız, dikkat ve güç. Bir düşmanı katletti. İki de iki.
Boşa mı attım ya ben o doğanın zincirini? Bu ulti yedim gibi geldi de bana çünkü.
Ya da olmamak.
<laughs> Bir tık boşa harcamış gibi olduk ya. Ama iyi spamladım bu sefer.
Takımın lordu katletti. Toplan. Hızlı. Daha tamam.
Keseriz bunları. Bak Doğukan'ı var ya. Doğukan'ı ipten alacağım.
Düşman katledildi. Saldır. Saldır. Takımın bir kule yıktı.
Bak ultiyle gelirse bitti maç.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. İki de iki. Seri katil. Geri çekil.
Evet abi. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Serimize tam gaz devam ediyorum. Bu arada yorumları okuyorum abi. Hani e, mikrofondan dolayı şey yapmasınız. Bir tane kulaklık sipariş ettim sizin için. Ama büyük ihtimalle siz bu videoyu izlediğinizde yani bir yaklaşık otuz dakika maç falan <laughs> daha eklemiş olacağım. Yaklaşık bir iki hafta sonra falan şey olacak zaten. Ee, ellerine kollarınıza sağlık herkesin. A D C'si alsaydı daha tatlı olurdu ama sıkıntı yok. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın.